Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Merve. YouTube kanalımda saç bakımından ders çalışmaya kadar çeşitli içerikler üretiyorum ve bugün de bu ders çalışma içeriklerinden bir tanesiyle karşınızdayım. Bugünkü videonun konusu başarılı olan öğrencilerin uyguladığı beş taktik. Yani eğer bu beş yöntemi siz de uygulamaya başlarsanız siz de o öğrenciler gibi başarılı olursunuz demektir. Peki başarılı olmanın yolu neyden geçer? Çok çalışmaktan mı? Çoğumuz bu cevabı verecektir muhtemelen. Ama o zaman o hep etrafımızda gördüğümüz çok fazla ders çalışan ama bir türlü istediği notları elde edemeyen öğrenci neden başarısız oluyor? Size başarılı öğrencilerin uyguladığı taktikler dedim. Eğer çalışkanlıkla ilgili bir şey bahsetseydim çalışkan öğrencilerin uyguladığı taktikler derdim. Yani demek ki aslında başarının sırrı çok çalışmaktan geçmiyor. Akıllı çalışmaktan geçiyor. İşte bu akıllı çalışmayı sağlayacak beş yöntemle başlıyoruz. Videoya başlamadan önce eğer içeriklerimi beğeniyorsanız kanala destek olmak adına abone olmayı unutmayın. Zil butonuna da tıklayın ki gelecek videolardan ilk sizin haberiniz olsun. Beni Instagram'dan da takip ederseniz oradaki içeriklerden de faydalanabilirsiniz. Şimdi hemen Aristo'nun bir lafıyla videoya geçelim. Aristo şöyle diyor. Biz tekrar tekrar yaptığımız şeyleriz. Demek ki mükemmellik bir eylem değil, bir alışkanlıktır. Yani burada söylediğim o beş taktiği bir defalık değil, sürekli uyguladığınız alışkanlıklarınız haline getirirseniz başarılı olabilirsiniz. O zaman alışkanlığınız haline getireceğiniz ilk yöntemle başlayalım. Başarılı öğrenciler çalışırken akışa kapılma halinde çalışırlar. Bu ne demektir? Akışta olmak ne demektir? Hani bazen zaman çok hızlı geçer ve nasıl geçtiğini anlamazsınız ya. Hani böyle sevdiğiniz birinin yanındadır ya da sevdiğiniz bir aktiviteyi yaparkendir bu. İşte bazen de böyle zaman geçmek bilmez. O bir dakika bile bize bir ömür gibi gelir. İşte akışta olmak demek o zaman kavramının yitirildiği anlara veriliyor. Yani çalışırken o başarılı insanlar aslında o akışa kapıldıkları için çalıştıkları şeyden inanılmaz keyif alıyorlar. Tamamen odaklanmış bir şekilde zaman kavramından habersiz, mutlu ve yaratıcı bir şekilde çalışıyorlar. Peki diyeceksiniz ki ya ben ders çalışmayı zaten hiç sevmiyorum ki bir de bunu nasıl akıştaymışım gibi yapabilirim? Bunun için kendinizi tabii ki geliştirebilirsiniz. Herkes aynı hissiyatla çalışmıyor olabilir ama bu hissiyatı yakalamak için yapabileceğiniz bazı yöntemler tabii ki var. Öncelikle çalışmak için kesinlikle sessiz bir ortam seçmeniz gerekiyor. Sonrasında telefonunuzu kapatın, o bildirimlerden uzaklaşın. Sürekli sizi böyle alarm gibi çağıran ve bakmanıza zorlayan o internetinizi bir kapatın ve Instagram'dan, Twitter'dan, WhatsApp'tan gelen bildirimlerden uzaklaşın Ve böylece sizi hiçbir şey bölmediği için sürekli kesilmeyeceksiniz ve boş şeylerle vakit kaybetmeyeceksiniz. Eğer çalışma alanınızı güzelleştirirseniz o bulunduğunuz alana daha fazla olmak isteyeceksiniz. O yüzden güzel bir masanızı hazırlayın, onu temizleyin, kendinize bir kahve yapın, yanına böyle güzel renkli kalemlerinizi alın, sizin modunuzu yükseltecek, enerjinizi yükseltecek şeyler yapın ve sizi o anın içerisinde ne mutlu edecekse yanınıza onları alın ve kendinizi bu şekilde akışta tutun. Başarılı öğrencilerin yaptığı ikinci şey ise verimli bir günlük rutine sahip olmak. Bir günlük rutine sahip olmak inanılmaz önemli ve bunu tabii ki verimli hale getirmek de çok önemli. Çünkü bir günlük rutinim vardır. Sabah kalkıyorum, elimde telefon, Instagram, sonra Twitter derken saat on iki oluyor. Kalkıyorum, bir tost yapıyorum, televizyon izliyorum, akşam oluyor, dizimi izliyorum, yatıyorum. Bu da bir rutin olabilir. Önemli olan gerçekten sağlıklı, verimli bir rutin oluşturmak. Neden önemli diyeceksiniz? Çünkü bakın şimdi diyelim ki sizin bir rutininiz var. Güzel bir rutininiz var. Sabah kalkıyorsunuz sekizde, sporunuzu yapıyorsunuz, güzel bir kahvaltı yapıyorsunuz. Ardından oturuyorsunuz dersinizin başına, çalışıyorsunuz. Ara verdiğinizde bir yürüyüşe çıkıyorsunuz. Geliyorsunuz, kitap okuyorsunuz. Akşam açıyorsunuz, bir belgesel izliyorsunuz. Sonra meditasyonunuzu yapıp uyuyorsunuz. Şimdi böyle bir rutin içerisinde başarısız olma ihtimaliniz ya da mutsuz olma ihtimaliniz gerçekten yok. Ayrıca bir rutine sahip olmak size şöyle de bir avantaj sağlıyor. Zaten ne yapacağınız ve neyi ne zaman yapacağınız belli olduğu için sabah kalkayım, ay şimdi ne yapacaktım, aman şunu mu yapsam, aman bunu mu yapsam diye düşünürken kendinizi o günün içerisinde kaybedip zamanınızı boşa akıtmaktan sizi kurtarıyor. O yüzden iyi bir rutine sahip olmak demek sizin zamanınızın büyük bir kısmını hem verimli geçirmeniz hem de boşa harcamanızdan kurtulmanız demek. Başarılı öğrencilerin uyguladığı üçüncü taktik ise sürekli başkalarından bir şeyler öğrenmeleri. Bu ne demek diyeceksiniz? Şimdi hani şöyle bir laf vardır, hep diyoruz. Bana arkadaşını göster, sana kim olduğunu söyleyeyim. Ben de size şöyle söylüyorum. Daha doğrusu kendi duyduğum lafı söyleyeceğim size başkasından. Bana arkadaşlarını göster, sana geleceğini göstereyim. Ne demek bu? Senin çevrendeki insanlar nasıllarsa senin geleceğin de o yönde ilerleyecek demektir. Yani senin vizyonunu çevrendeki insanlar belirler. Hani hep derler ya, sen etrafındaki beş kişinin ortalamasısın diye. İşte bu çok doğru bir laf. Ama başarılı insanlar, öğrenciler her zaman etrafında kendinden daha üstün ya da kendine denk, aynı amaçları güden, sürekli çalışmak, öğrenmek, kendine bir şeyler katmayı hedef haline almış insanlarla çevreler. Dolayısıyla sen de başarılı olmak istiyorsan amacı başarılı olmak olan insanlarla vakit geçirmek zorundasın ve o insanlardan da öğrenebildiğin kadar Bilgi öğrenmelisin. Mesela şundan bahsedeyim. Geçenlerde bir kokteyle katıldım. İnşaat Mühendisleri Odası'nın düzenlediği ve o gün inanılmaz sağanak bir yağış vardı. Buradan ta iki buçuk saatlik yol gittim ve gerçekten hani ya gitsem mi? Şimdi bu saatte kim gidecek? Ben gidene kadar zaten akşam olacak, döneceğim, hiçbir şey yapamayacağım. Hazırlan, şunu yap, yol derken acaba gitmesem mi diye düşündüm. Sonra dedim ki saçmalama. Saçmalama yani. Kalktım sonra hazırlandım, çıktım. Gerçekten de o yağıştan dolayı bir saatte gideceğim yolu iki buçuk saatte gittim. Ama orada yeni tanıştığım insanlardan o kadar güzel şeyler öğrendim ki hayatımda belki de çok büyük etkileri olacak bilgiler öğrendim. Ve öğrencilik hayatımda da böyleydim. Hep seminerlere, çalıştaylara, kulüplere aktif olarak katılırdım ve orada karşılaştığım hem büyüklerimden hem de yaşıtlarımdan, bilgilerinden, onlardan <laughs> sömürebildiğim, faydalanabildiğim kadar faydalanmaya çalışıyordum. Belki diyebilirsiniz ki ya benim etrafım o kadar kötü insanlarla çevrili ki ben bu imkanlara sahip değilim. Birilerinden bir şeyler öğrenemem. Çünkü etrafımdaki insanlar bilgili insanlar değil ve etrafımdaki insanları bilgili insanlarla çevreleyecek bir şansa da sahip değilim diyebilirsiniz. Sizi çok iyi anlarım. Çünkü üniversiteye gidene dek, yani lisede şimdi tamam bir şey demeyeyim, liseye gidene dek diyeyim en azından. Çevremiz ilkokul yakın oluyor genelde evimize. Dolayısıyla kendi mahallemiz, ailemizden çevrili oluyor ve ailemiz eğer yani sizin de benim gibi ise, böyle okumuş kesimi olmayan bir aile ise sizin öğrenebileceğiniz pek insan olmuyor çevrenizde. Dolayısıyla neyle çevreleyebilirsiniz etrafınızı? Kitaplarla. Ve sizin şu anda benim olduğum yaşlardan daha büyük bir avantajınız var. İnternetiniz var. Bizim de o zamanlar internet vardı ama şu sıralara kadar, son birkaç yıla kadar YouTube olayı bu kadar yaygın değildi ve internet de bu kadar verimli kullanılmıyordu açıkçası. Sadece oyun için kullanılıyordu. Ama şu anda ben bile YouTube'dan sürekli araştırma yapıyorum. Sürekli yeni şeyler öğreniyorum ve siz sadece YouTube'la kısıtlı kalmak zorunda değilsiniz. Udemy gibi, LinkedIn gibi çok güzel siteleri kullanarak kendi çevrenizi çok güzel bilgilerle sarmalayabilirsiniz. O yüzden elinizdeki imkanları kullanmaya çalışın. İnternetiniz yoksa kitapları, kitaplarınız yoksa kütüphaneleri, bulabileceğiniz ne imkan varsa kullanın. Kütüphanelerden, internetten öğreneceğimiz çok şey var ama şu aralar gerçekten de öğrenmemiz gereken bir şey daha var ki o da İngilizce konuşmak. Bunun için de konuşarak öğreni kullanabilirsiniz. Ben bir süredir kullanıyorum ve gerçekten benim konuşmama inanılmaz derecede güzel etkileri oldu. O yüzden siz de konuşarak öğrenin diye oradan size bir kod aldım. M B yedi koduyla aşağıya açıklamalar kısmına bıraktığım linke tıklayarak girdiğinizde Ücretsiz bir ders hakkınız olacak ve siz de konuşarak öğrenmeye hak kazanacaksınız. Mutlaka o linke girin ve o bir ders ücretsiz hakkınızı deneyimleyin ve İngilizce konuşmanın tadını çıkarın. Başarılı öğrencilerin uyguladığı ve yaptığı diğer şey ise dördüncü olarak her zaman amaçlarını, hedeflerini belirler ve yola o şekilde çıkarlar. Ne demek istiyorum? Mesela en basitinden şöyle bir örnek vereyim. Haftaya matematik sınavın var diyelim. Hedefin belli olsun. Ben doksan almak istiyorum de. Ben yetmiş almak istiyorum. Ben yüz almak istiyorum de. Hedefin net bir şekilde belli olsun ve o hedefe ulaşmak için nasıl bir çalışma yolu izleyeceğini bilebil. Kendine de ki ben şunu istiyorum. Buna gitmek için benim şuna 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 ihtiyacım var. Dolayısıyla bunları sağlamak için de şunları yapmalıyım. O yüzden benim rotam belli de ve oraya doğru ilerle. Kendin her zaman hedefini belirle ve o hedefe gitmek için yürüyeceğin yolu da net bir şekilde çık ki çıktığın yolda ayağına takılan taşlar senin moralini bozmasın. Çünkü o taşların üzerine basıp geçtiğinde hedefinin orada her zaman seni beklediğini bileceksin. Mesela üniversite sınavına hazırlanırken bize çok yanlış bir şey öğrettiler. Hep dediler ki ya sen bir sınava gir çık, puanına bakalım, puanına göre bir yer yazarız. Öyle yaptık. O dönemin şartları hangi bölümü daha iyi gösteriyorsa ve bizim puanımız hangisine yetiyorsa öyle yaptık ve çok büyük bir jenerasyon bunun acısını çekti. Benim dönemimde inşaat sektörü inanılmaz derecede parlaktı ve gerçekten de o dönemin parlak öğrencileri olarak bizler inşaat mühendisliği ve mimarlık seçtik. Biz mezun olana dek sektör patladı ve sektördeki o biriken inşaat mühendisi ve mimarlar işsiz kaldı ya da çok kötü şartlarda işler buldu. O yüzden eğer siz de böyle bir durumla karşı karşıya kalmak istemiyorsanız kendiniz ne istiyorsanız onu belirleyin ve o şekilde çalışın ki en azından sonrasında işsiz de kalsanız, kötü koşullarda da çalışsanız bunun üstesinden de gelebileceğinizi bilin. Çünkü sevdiğiniz şeyi yapıyorsunuzdur. Bunu belki katlanılabilir bir şey olarak görebilirsiniz. Ama siz o bölüme giderken ya ben çok iyi maaşlarla çalışacağım, çok iyi şartlarda çalışacağım, o yüzden okuyorum bu bölümü derseniz sonrasında da bu imkanlara sahip olamadığınızı görürseniz o zaman motivasyonunuz maalesef kalmıyor. O yüzden her zaman kendi rotanızı belirleyin ve yola öyle çıkın. Başarılı öğrencilerin yaptığı beşinci ve son şey olarak güne her zaman daha iyi bir insan olmak için uyanırlar. Bu ne demek? Her zaman rakipleri kendilerinin bir önceki günkü halleridir. Her zaman bir önceki günden daha iyi olmak için uğraşırlar. Yani ben dün otuz dakika kitap okuduysam ve bu bana güzel bilgiler verdiyse bugün belki daha fazla okumalıyım. Ya da belki dün kurgu okuduysam bugün bir bilimsel kitap okumalıyım ki bana faydası olsun. Yani ben kendimi daha iyi versiyonum haline getirmek için ne yapmam gerekiyorsa onu yapmak için sürekli çabalamam gerekiyor. Ve kendinizin daha iyi versiyonunu ortaya koymak, kendi potansiyelinizi açığa çıkarmak, bir gün önceki halinizden daha iyiye ulaşmak için yapmanız gereken Ne varsa, kitap okumak gibi, belgesel izlemek gibi, araştırma yapmak gibi, belki bir müzik aleti çalmak gibi bunları keşfedin ve bunları kendinize bir alışkanlık haline getirin. Bunları yapmaya başladığınızda ve yapmayı sürdürdüğünüzde artık size diş fırçalamak gibi gelecek ve bunları yaptıktan, belli bir süre yaptıktan sonra o kadar güzel etkilerini göreceksiniz ki işte o zaman bunlar size bir yük, bir taktik olarak gelmeyecek. Bunlar sizin bir rutininiz olacak, hayat tarzınız olacak. Dolayısıyla sizi her gün daha çok başarılı olmaya itecek. Umarım size faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlar yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize çok mutlu bir hayat diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.